<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aulus oynayacağım. Bakalım maç nasıl geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. <clears throat> Karşıda Hercules, Cyclops, Xer, Konami, Saber var. Onlarda Ormancı Saber. Onlarda büyücü Sebnem var. Cyclops.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ani hasar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Direkt fiziksel saldırı çıkayım ilk baştan.
Minyonlar doldu.
Ne yapıyor Helcurt acaba? Çok merak ediyorum ya. Gebereceksin şimdi. <clears throat> İşte. Tam çıkmıyor ki oradan. <clears throat> Başta atacağım da. <clears throat> Önce bir şöyle biraz şey yapayım. Biraz kasılak. 4 falan alayım. Bu <clears throat> ejderha ya benziyor aynı. Biraz da kurt versiyonu gibi bu. Popol Kupana'yla Yuzong karışımı gibi bir şey olmuş bu kurt.
Saldır!
Şey, ejderha. God damn it.
İlk kan.
Size kaplumbağayı göstereyim. Kaplumbağa çok tatlı ya. Kaplumbağa efsane değil mi? Kaplumbağaya bakar mısın abi? Çok tatlı duruyor. <clears throat> Bu arada şeyi de göstereyim size.
Düşman katledildi.
Buff'ı da göstereyim. Buff da aynı şey gibi. Buff'ı kesmişler herhalde, buranın buff'ı. 11 saniye var buff'ın doğmasına. Onu gösteririm birazdan size. <clears throat> Bu da Roger'ın kurt versiyonu gibi. Kurta dönüştüğü şey gibi. Çok tatlı duruyor. Lord da çok efsane. Lord da Poseidon şeyi gibi. Bu biraz hani tüm kahramanların karışımı gibi bir şey yapmışlar bunu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bence çok tatlı olmuş. Çok güzel duruyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Karina inşallah ölmesin, orada geliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Şey geberdi zaten, gitmeye gerek kalmadı. Kule altından çıkmıyorlar abi ya. Şaka gibi.
Toplan! Düşman katledildi.
Helal.
Takım arkadaşın katledildi.
Ops.
Seri katil katledildi.
Alırsın ki. Aman kaçtı ya. Son anda geldi biliyor musun? Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum sizlere. Geliyorum. Dayan.
Takım arkadaşın katledildi.
Uf, ne vuruyor be. Harbi diyorum çok vuruyor ya.
Buraya kadar.
Abi danaya girer gibi giriyorlar adama ya. Şimdi Helcurt buraya gelir.
Geliyorum oraya.
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat>
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Katliamın.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Helal ske. Yukarı gideceğim. İnşallah gideceğim.
Düşman katledildi.
Gitmeye gerek kalmadı. Şeye şuna yardım edeyim de karnına gel.
Kuleniz saldırı altında.
Kaplumbağaya gel, sana yardım edeyim.
Takımın kaplumbağayı katletti. Seri katil.
Ölme.
Buraya kadar.
Oğlum hadi be Karina. Başaramadık. Geri gel Kenks, ölme.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
<clears throat>
Düşman seri katile bağladı.
Abi bunlar da sürü gibi dalıyorlar ya. Şuna bak.
Katledildin. Buraya kadar.
Helal. Danaya girer gibi giriyorlar ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar.
Geri çekil.
Abi yardım etsenize.
Düşman katledildi. Katledildin. 2'de 2. Seri katil.
Ay adamlara desteğe gidiyorum. Adamlar kaçıyor ya. Vallahi bak vuruyor, ben vuruyorum, bizim adamlar kaçıyor. Böyle bir şey olabilemez yani. Lord nasıl? Çok tatlı durmuyor mu?
Seri katil.
Geldim oraya, geldim oraya. Haçen ne yapıyorsun? Bir şundan öcümü alayım ya.
Düşman katledildi.
Dur diyecektim ama aldılar. <clears throat> Hadi devam edelim karakola merkeze. Ölme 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 ölme.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Yukarı destek.
Buraya kadar.
Kaçtı be.
Saldır.
Yavaşlatamadım onu gani.
Takımın bir kule yıktı.
Kuleyi yıktık.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi bir tanesini alayım ne olur.
Düşman 2'de 2 attı.
Dondurdu be. 1 vs 3 4 geliyorlar bana hep.
Kuleniz saldırı altında.
Alamazsın aslan, geri çekil.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. 2'de 2. Düşman 2'de 2 attı.
<clears throat> Abi çok alacağım zaman zaman adamlar kaçıyor hep ya. Ya da canla ramak canla vuruyor.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Helal ke.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Helal. Şunu ben alayım bari.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Abi full asist, full asist gidiyoruz ya resmen asist. Asist kralı olacağım yakında. Ne oldu şimdi beni böyle yaptın? Ne geçti yani eline?
Toplan. Düşman katledildi. Seri katil. 2'de 2. 3'te 3.
<clears throat> Gidip Lord'u katletmeye çalıştı. Lord öldü.
Takımın bir kule yıktı.
Kuleler biz öndeyiz ya zaten. Sıkıntı yok.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Abi adam gelsin vurayım diye bekliyorum. Adam da gelmiyor. Elim ultide çekemiyorum da. Boşa gitmesin diye.
Orada gidek. Sileme çektim gerçi de.
Ezip geçti. 2'de 2. Katledildin.
Abi her gelen bu bize vurdu.
Seri katil. 3'te 3. Manyak.
Vahşi.
Rakip katledildi.
Hep bu Helgurt şey yaptı ya.
Takımın bir kule yıktı.
Karartma. Arkadaşlar <clears throat> kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bugün sizlere Aulus oynadık. Maçımızı kazandık. Hoşça kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum.